E, işletmemizin e, havalandırma sistemi aşağıda durdu. Durduktan sonra e, bir yukarıya geldik biz. E, baktık falan burada göremedik. Daha sonra e, ertesi günü bir buçuk gün işletmemiz durdu. E, daha sonra e, de, çağırdığım bacacı arkadaş aşağıda kabloları sarktığını söyledi bana. E, yukarı çıktığımızda bu iki tane bağlantı olan buradan ek yaptırdık, tekrar e, yaptırdık biz bunu. İki tane kablomuzun çalındığını gördük. E, makinelerimize şöyle e, ceyran gitmediğini, elektrik gitmediğini gördük. E, arkadaş bizi mağdur bıraktı. Olay bu. Kameradan daha sonra kameradan fark ettik. Daha sonra şöyle bir buçuk gün sonra biz fark ettik. Yani e, makineler durdurduk, aşağıda kömürleri falan durdurduk. E, diğer yerlerde çalışmaya başladık. Hani gelip bakacaklardı. Mühendis çağırdık. İşte bunları yapan arkadaşları çağırdık. Elektrik e, içinde bir şey olur mu diye SEDAŞ'ı çağırdık. Vesaire derken işte böyle bir e, kabloların sarktığını arkadaş gösterince bize, biz de yukarı çıktığımızda e, kablonun e, buradan kesildiğini, hani şuradan kesildiğini gördük. Sonradan kamerayı izledik. E, kamerada da e, gördük. E, tespit ettik. Arkadaş buraya çıkıyor, bir yirmi yirmi beş dakika burada kalıyor. Ondan sonra inerken kabloları toplayarak gidiyor. Zaten görüntüler var. E, ondan sonra şikayetçi olduk. E, karakola gidip ifade verdim. E, dün de arkadaşlar aradılar e, karakoldan. Arkadaşın nezarette olduğunu, bugün de e, tutuklanması ile ilgili bilgi vereceklerdi. Çok rahat, çok rahat iniyor arkadaş buradan. E, omuzuna böyle hatta dolaya dolaya sara sara aşağı bir elektrikçi gibi, kablo çeker gibi veya kablo açar gibi. Arkadaş çok rahattı yani. Bu da bizi rahatsız ediyor e, bu şekilde olması. E, inşallah iyi bir e, ceza alır, e, iyi bir ders olur, ders niteliğinde olur. E, biz de bir masraf yaptık. Ya dört bin iki yüz elli lira yakın bir masraf yaptık. E, çünkü aşağıdaki trafoda sürekli elektrik verdiğimiz için trafomuz da zarar gördü. E, onunla ilgili işte bir de kablolar ve dört bin iki yüz elli lira e, masraf yaptık. E, bir buçuk günde bizi mağdur etti.